Utandım. Selam arkadaşlar, kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Subaru'larla gazlama yapacağız. Şu anda Twitch'te canlı yayındayım. Eğer beni Twitch'ten de takip etmek isterseniz gelip takip edebilirsiniz. Yanımda ekip arkadaşlarım var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Burada Devrim kardeşim var. Benim çok sevdiğim bir kardeşim. O bizim donator'ımız. Bakın Twitch'te eğer bize gelip donate atıp abone olursanız Enes'le bana, Enes de şurada ara gaz veriyor. Bizimle beraber videolara gelebilirsiniz. Burada Devrim kardeşim var. Subaru'sunu almış. 10 numara bir araba. Ben çok beğendim. Burada Özhan var. Özhan Samet'in arabasını almış. Samet böyle karbonlarını boyattı. Zaten boya sever. Bütün arabaları boyalı Samet'in. Burada benim arabam var. Mükemmel gördüğünüz üzere. Bu önde bir plaka vardı arkadaşlar. Biz plakayı söktük. Sonra baktık bunlar da bıyık gibi durdu. Ben de hoşuma gitti. O yüzden bıyık kaldı şu anda. Burada burada bir isim var. Ahmet Akpınar yazıyor. Nasıl ya? Deli 36
Baktık olmuyor, bastık oldu. Haydi
yayınıma gelmiş. Hoş geldin Ahmetciğim sen de.
Hoş bulduk kardeşim.
Burada Yağız var. Yağız'da da mavi olan var. Efe var burada. Efe'deki Soner'in çingene işi Evo'su. Burada plakasını da göstereyim şöyle arkadan.
Evo mu? Evo mu?
Evo değil, Evo mu? Subaru. <laughs> Bakın plakalarını göstereyim arabaların. Şu şekilde. Ara gaz vermezsek sevinirim. Özhan ağzına sokacağım o egzozu. Burada da Enes'in arabası var. Enes. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şş, şş.
Çok iyi ha.
Yaparsın peki.
Bak çok iyi ha. Evet. Çıkışımızı yapalım. Şimdi devrimcim Enes'cim buyur. Sonra devrimden alalım. Enes sen bize yolu belirle. Ha bilmiyor ki yolu. Enes düz gideceksin.
Diyorum kanka.
İlk ara geçişten ya da U çek direkt. İner inmez U çek. Geç bakalım. Geç geç geç.
Bak herkes dönüşünü yaptı.
Evet. Evet Ahmet de bariyere yaptı dönüşünü. Bu arada ilk facecam'li videom olacak büyük ihtimal.
Özlem olmasaydı.
Normalde yayınları facecam'li yapıyorum ama zaten. Aa, arabanın sesini dinletmedim. Arabanın sesi muhteşem bu arada arkadaşlar. Arabayı yapan Enes kardeşime de böyle güzel bir araba yaptığı için teşekkür ediyorum. O da zaten aramızda.
Ahmet'e bak. Ahmet çok güzel topladı. Keşke burada olsaydın.
Ahmet burada değil mi?
Sen burada olsaydın. Ahmet diyorum, çok güzel topladı.
Çıkalım gazlayalım. Hadi hazır herkes.
Sol şeride geçiyor muyuz?
Yok geçeceğiz evet. Sol şeride geçeceğiz.
O zaman hız basmayın. Bas beyler, basmıyoruz. Yavaşla buradan sol. Enes düz gidiyoruz kanka.
Enes görüşürüz kanka. Allah'a emanet. Bir uzun alevimiz var gibi denmiş.
Efendim?
Şöyle bir uzun alevimizi de atalım. Şanzıman kucağıma geldi arkadaşlar. Geçin yanımdan. Ya sen de atmadı. Ahmet ne yaptın lan? Çatı çatı araba, kafayı yedim yani, anladın mı? Bu arada arkadaşlar yeni şutodayız.
Benim arabadan çıkan sesi duydun mu peki?
Duydum. Bu arada arkadaşlar yeni şutodayız. Dediğim gibi.
Yeni Şuto'yu nereden indireceğiz diye soruyorsunuz. Gidip kendi Discord'larına indirebilirsiniz. Siteye ekler miyiz bilmiyorum. Enes siteye ekler miyiz?
Nasipse.
Nasip de varsa ekleriz arkadaşlar.
Nasipse kısmet olur. Bilmiyoruz bakalım.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz mavi mavi şeritleri kapatmışsınız ha? Ha şuradan şöyle geçeyim. Şuradan da şöyle geçeyim. Şuradan da şöyle geçeyim. Yani. Aman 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 aman.
Çok keyifli ya. Allah! <gasps> Hayır, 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 hayır.
Evet araba çok iyi.
Özhan pardon kankam.
Ahmetciğim sen arabayı beğendin mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Evet.
Ya Ahmet.
Devam. Ahmet baskın yedi galiba. Konuşmuyor çünkü.
Ulan mikrofon yukarıda kalmış, ben de konuşuyorum 2 saattir.
Konuş kardeşim sen anlat, sen seversin yalanı.
Hayda.
Tüh be!
Evet.
Ulan.
Subaru nasıl kullanılmaz adlı çalışma Enes'in kardeşimizden geldi.
Bu arada arkadaşlar arabanın şöyle göstereyim. Bu 8'e bağlı bu fark. Zaten <laughs> modları paylaşmayacağız. Ha bu arada yeni aldığımız kararı da açıklamasını yapalım. Enes'ciğim sen yapmak ister misin? Ben bugün çok anlattım ya.
Olabilir.
Buyur dinliyoruz seni.
Beyler
Araba 15'e taktım.
baktık maddi gelir yok. Biz dedik ki abonelere verelim modları.
Şimdi arkadaşlar maddi gelir deyince direkt böyle ooo ne kadar açgözlüsünüz demeyin.
Abone oluyorsunuz, oluyorsunuz modları. Bu kadar basit. Linçlemeyin yani. Linçleme yani.
Şimdi biz 3 seneden beri yaklaşık olarak bu şeyleri açıyoruz. Sunucuları açıyoruz, modları paylaşıyoruz. Modların bazı parçaları eksik oluyor. Bunları çizdiriyoruz vesaire. Bunlara para ödüyoruz ama kendi cebimizden ödüyoruz. Bir de sunucuyu da her ay kendi cebimizden ödüyoruz. Artık dedik ki yani bizim de bir kazancımız olsun bu işten. Çünkü sürekli yapılacak bir şey. Zaten yapmaya devam ediyoruz. O yüzden şu anda 3 ay abonelerimize yeni modlarımızı veriyoruz.
Oo!
Bir de donatorlarımıza veriyoruz.
Çok vurdu. Hani 1 lira atıp alayım abi kafasına girmeyin.
Aynen.
Donate'in ne demek olduğunu siz hepiniz iyi biliyorsunuz.
Böyle içini de göstereyim aracın arkadaşlar. Bakın. Sarı koltuk DDS de var burada. <laughs> Ahmet ne yaptın lan? <laughs> Ahmet ne yaptın lan? Bu geçişi şey yaparsan. Arkadaşlar biraz böyle hızlı gidelim. Şey olmasın. Ne yaptınız lan?
Lan!
Çok özür dilerim. Pardon.
<chuckles> Ne oldu lan oğlum? Yayını izliyordum ben de kendimi izlemek için. Ama çok güzel ara var. Şimdi üçlü yapıyorum orayı.
Evet, evet Ahmet ne yapıyorsun?
Dümdüz dümdüz dümdüz.
Üçlü ara yapıp sizin geçmenizi ayarlamaya çalışırım ama birisi arkadan tekme atıyor bana.
Oy oy oy.
Kanka siz de öyle kalın. Biz devam edelim. Hani bozmadan.
Aa ben çok kötü yaptım. Ben çok kötü yaptım. Aa hayır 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 hayır. O zaman bir pitimiz var mı? Bir pitimiz var mı? Düzlüğe çıkalım.
Hop hop bir 360.
O pit. Arkadaşlar herkes de pit tuşu olmuş artık. Şimdi pit çıkışına dörtlü sıralanılı.
Aga eskiden böyle miydi ya?
Nasıldı eskiden?
Eskiden herkesin pit dışı yoktu.
Connecting issue.
Pit dışı olmak havalı bir şeydi.
Eskisi gibi Ahmet. Şimdi arkadaşlar şurada bir sıralanalım. Sıralanalım. Peş peşe.
Ya Atan bir drağımız var mı kardeşim?
Var var gel. Herkes sıralansın. Enes soluma gel ya da Enes sağıma gel. Ahmet soluma gel. Durun arkadaşlar siz de aynen bizim gibi üçlü üçlü. Ha bir kişi açıkta kaldı. Yazık. Şimdi kornamı duyuyor musunuz?
Evet.
Yok ben duymuyorum. Ben sayıyorum abi bir deyince. 3, 2, 1. Benim arabam niye böyle yavaş kalktı?
Benim de öyle.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani Atahan Konya dünyanın en hızlı şoförü olabilir yani.
Nasıl nos bastı hemen Enes? Kendi yaptığım modda
Basmadım oğlum. Basmadım oğlum.
Hayır oğlum o debriyaj
bile yenildin lan Enes.
Kardeşim yayın açık yani burada.
basmıyor.
Video açık yani, anladın mı? Ahmet önümde dur.
Peki.
Makasa girsinler. Ne yaptın lan?
Kardeşim duydun mu sesi? Sesi duydun mu?
Yaptı araba.
<chuckles> Ay Enes nereden girdin lan?
Kırmızı olmasaydı ben daha iyi girerdim de.
Efe gir bakayım. Efe de arkadaşlar bu arada yeni direksiyon seti aldı. Efe'ye bir hayırlı olsun diye.
Harbi mi? Efe hayırlı olsun. Efe hayırlı olsun.
Ya, eyvallah.
O yüzden biraz
Efe sana Türkiye'nin en temiz G29'unu vermek isterdim ama sen gittin sıfır direksiyon aldın.
sıfır almadı lan.
Sıfır değil.
TFGT al.
Ha.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Bırakılamayız.
Ahmet gaza getirdin beni. Ahmet. Oy.
Ayarlida.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben videonun kaç dakika olduğunu buradan bakıyordum. Şimdi bakamıyorum videonun kaç dakika olduğunu.
Tahmin işte bir 10 dakika sonra falan. Finito.
Dur bakayım. Şurada Hi YouTube yazmışlardı.
Evet söylesin abi.
Yalnız niye hala tutuyorum be?
Chat kaç dakika oldu?
17 geçiyor. 10-17 geçiyor.
Chat kaç dakika oldu? Ahmet şuraya bir öyle bir dön ki kitap yaz diyecektim.
Hayır ya.
Dönemedi.
Sen, o 31 yaz. O 31 yazanı ben bir banlayayım. Bir saniye.
Dönemedi.
Bir saniye, bir saniye. Heh.
Dur ben hallederim abi. Sen uğraşma.
Banladım, banladım. Devam. Ha, o çok komik. CJ.
Evet.
12 dakika olmamıştır ya. 12 Terbiyesizlik ya.
Terbiyesizlik yapma be. Terbiyesiz herif.
Atan gel, Atan gel, gel.
Tuğkan abinin bir tane şeyi var ya. Şey diyor. Şu şey <laughs> yazanı da bir banlayayım. Enes ne oldu? Durak mı gol mü, hangisini istiyorsun?
Önümden geçecektin yani. O yüzden.
He. Kardeşim ben nereden bileyim, ben o kadar şey değilim ya. İleride ara yapın. Ahmet geç önüme.
Özhan. Yavaş ara var.
Enes. Ahmet.
Ananı avradını.
Ahmet. Oğlum patlak.
360'ta devam mı oğlum?
Efe,
Ben çok iyi girdim.
Çok iyi girdiniz ama.
Ben çok iyi girdim.
Efe merhaba.
Merhaba.
Baba merhaba.
Dan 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 dan. Oğlum araba çok zor 360 alıyor.
Kardeşim 4x4 olduğu için olabilir mi? İleride ara var, hemen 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 hemen.
Kanka benim girişimi çeker misin? Üçlü yapın kanka.
Çekiyorum.
Üçlü yap, üçlü yap, girişi çek. Az hızdan çok yavaşız.
Hızlan Ayaz.
S3 videosunu izlemedin mi kanka? S3 videosunu izlemedin mi Atiye?
Dün gece izledim bir daha.
Kaç? Oğlum birlikte izledik yani.
Tamam işte, ben de öyle dedim. Dörtlü var Ahmet.
Al o zaman çek.
Enes biraz öne git. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Giremedi. Yapamadı bu sporu.
El freni çekmeyi çektim ama olmadı ya. Özhan önümde kal. Özhan önümde kal.
Allah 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 Allah.
Hop paket.
Taklalı Ayaz oldum ya.
<laughs> Ayaz.
Ayaz.
Ayaz vurur yine kularımı.
Araç Atan gel. Peşime gel. Peşime gel.
Efendim geldim.
Peşime gel. Peşime gel.
Ara yapın ileride.
Virajı
İleride araba. Virajda makasa girer. Erkek adam virajda makasa girer.
Enes kafadan kaydık büyük ihtimal kanka.
hayda.
Kaymayacağız kanka. Bak geçecek ki zaten.
Ara var mı ki? Ahmet.
270 ile geliyoruz. Ahmet yapma be.
Kanka. Bir şerit paket. Vallahi tutamadım arabayı.
Abi hayallerim vardı.
Oh.
Hayallerim vardı devrim. Hissettin değil mi o hayallerimi?
Hissettim.
Yağız'ı patlattı.
Bir şey diyeyim mi? İkinci turu 4000'de gördüm şu an.
Ne?
İkinci turu 4000'e çevirdi. 5'ten 1'e taktım. Mükemmel.
Kafayı sana vitesi 5'e taktım.
Beşe.
Ahmet'in arabası yağ yakıyor arkadaşlar.
Yani
Alev yakıyor şimdi de.
Ben bu videoda öyle bir giriş yapacağım ki şu anda kendimi çok oyuna tatmin olmuş şekilde hissediyorum.
Oy oy. Hemen önüme gelin. Uf, arabanın sesi bu arada arkadaşlar çok güzel. Çok beğeniyorum yani.
Hasan.
Alevimi görüyor musun? Ay Ahmet araban yandı lan. Oğlum paçan yanıyor lan.
O Yağız ne yaptın?
Oy
Oğlum Yağız lan.
Sen tut o arabayı.
Sen Enes'in moraller yıkık. Enes arkadan gelip makasa girecekti. <laughs> Enes bana girdi.
Yakında airbag'ler patlayacak.
Lan ne yapıyorsun lan Ahmet? Ha şey denesem acaba olur mu lan?
Ben geri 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 gelip bir anda saldırmak isterim.
Dur bakayım. Sol.
Aynen.
<laughs> Stop etti.
Neyim, neyim ben pitbull falan.
Yemiyor.
<chuckles>
<laughs>
Yok yemiyor kanka, istop ediyor.
Yok. Hop.
Devam.
Yako JK hoş geldin. Biz de videodaydık. Sen de hoş geldin. Arkadaşlar dediğim gibi Twitch'te yayındayız. Gelin siz de bizimle beraber. Canlı canlı.
Video yayınlanmadan izleme fırsatına katıl.
Oo. Ne birader? Ne basıyorsun?
Hayda.
Oğlum ya.
Oğlum ara yoktu lan orada. Ben adama savaş açıyordum korna basarak. Rol talebi açıyordum.
Evet.
Savaş uçuyordu.
Aman aman.
Ahmet gel lan o zaman.
Git söyle onlara. Silah emanetleri getirsinler. Savaş başlasın.
Arkadaşlar siz ileri gidin. Biz de bir Ahmet'le rol yapalım. Gelelim. Dur Ahmet ne yapıyorsun lan? Lan?
300 basalım 300. Ne güzel, ne güzel patlattın lan öyle. Evet, saysın biri.
3, 2, 1.
Ati şifre neydi?
Abicim şifre ekip sohbette yazıyor.
Okey.
Oo benim hızımı herkes kesti. Ben anlamadım ki hiçbir şey ya.
Kardeşim sen de avantajdaydın.
Ahmet, Ahmet.
Kanka ayarladım ama.
Abi. Tamam önüme geç.
Önünde kalayım değil mi? Doğru.
Lan abi girme ya.
Niye girmeyeyim ya?
Gel abi gel.
Bilgisayar dondu.
Ne?
Lan Ahmet yapma oğlum, yapma lan.
Bilgisayar dondu abi sen girince.
Araban popo kaldırıyor. Götü başı ayrı oynuyor.
Oğlum ara yok mu aramızda? Niye kimse girmiyor?
Enes, Enes, Enes.
Enes.
Oğlum. Arka ekip ne? Ahmet, Ahmet.
Ya gaza getirdiniz beni ya.
Ne sürüyor? Ne sürüyorsun? O Enes?
<gasps> Biri bana vursun.
Of.
Biri bana. Abi pitteyim ya. Patlak yes oldu.
Oğlum ben kesici yapıyordum ya.
Ben vitesi atarken bir şey mi yapıyorum acaba ya?
Nosa mı basıyorsun yanlışlıkla?
Oğlum kamera açık lan. Nasıl basayım?
<chuckles>
Direksiyona dokunmuyorum bile.
Atan yanla. Yanla yanla yanla. Aa, burada çok az ya.
Böyle değil miydi o ya? Ya anladım işte kardeşim. Arkadaşlar arabayla oynaması çok keyifli. Yaklaşık 3 saatlik yayındayım. 3 saatin 1 saati Subaru ile oynadım yani.
Yanımdan bir flyby yapsanız da ben ileriye gideyim.
Gazı bırak zaten flyby olmaz.
Oğlum flyby ben yavaş olmam lazım Enes. Sen diyorsun ki yani nasıl yani? Enes 360 attı, bariyere girdi.
Ya bir tık daha şey olsa da.
Özhan benimle beraber gel. Yanıma gel Özhan.
Beyler neredesiniz?
Bayağı ileride.
Pit atacağız abi birazdan.
Geliyorum abi.
Özhan yanıma gel.
Pit.
580 gel Özhan. 1'e çakacağız tamam mı aynı anda? Önüme geç biraz. Kaputumun oraya doğru. Çak dediğimde çak tamam mı? Çak.
Bak fotoğrafı mı alıyorsun?
Çak. Özhan nerede çaktın anasını satayım? Pit attım.
Bekliyorum, birdeyim abi.
Oğlum o kadar uzakta çaktın ki. Alaaddin Çakıcı gibi oldun.
Şey ya, DFGT tek tek geçiyor.
Nasıl ya?
Tek tek geçiyor abi.
Bak DFGT bilgim hiç yok yani.
Kanka tutuştu ya vites. Küçülte küçülte attırıyor. Bir anda bire takamıyor.
Ha bu şey gibi, rally vitesi gibi mi?
Hı hı.
Ha aynen aynen. DFGT manuel vites yok. Araba zaten kazaya sebebiyet verdim lan daha demin ama kaza olmadı.
Abi bir anda çekeyim mi bire?
Olsun.
Oy Yağız oradan geçebilseydin. Ne güzel geçtiniz lan.
Mehmet kafayı yiyecek şimdi.
İçimde tutuyorum biliyor musun şu an?
Oy!
Evet.
Ananı avradını. Oğlum benim geçişimi var ya.
Oğlum arabayı.
Benim geçişimi var ya. Yayından izleyeceğim şimdi.
Önümde kal, önümde kal.
Kimseyi vurmasaydım çok iyiydi ya.
Lan oradan nasıl geçeyim o hızla ya?
Enes ne yapıyor oğlum? <laughs>
O hızla nasıl geçeyim?
Enes arabaya yön verdi ha.
Garip aralar.
Dümdüz gittiniz değil mi?
Bir kere bir şey olmaya başladı.
Çarpışmadınız.
Ah be Kaan abim be.
<laughs> Oğlum arkadan öyle güzel hayallerim vardı ki.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ki.
Benim çok güzel bir hayalim vardı. Ahmet o hayalimi gördü ya.
Lan patlak yes.
Gördü kanka.
Sen ne yaptın lan?
<laughs> Lan patlak yes.
Lan ne oluyor?
Ya.
<laughs> Oğlum biri arkadan gelip enseme şaplak attı.
<laughs> Bu arada kaç dakika olmuş?
Yine pite düştüm ya.
17 idi. 10 dakika daha geçmiş. O zaman videoyu şu köşede kapatalım mı?
Olur.
Şurada duralım. Kaan abicim arkama gel.
Evet arkadaşlar,
Ya Enes.
videoyu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz yayındayız, devam edeceğiz. Yayınlara gelerek siz de bizimle beraber böyle bir devam edebilirsiniz. Ağzıma gir yavrum benim, ağzıma gel, tamam mı? Hepinize diye bir baş giriş olmaz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.